Piknik için her şey hazır. Babam nerede? Artık gitmemiz lazım. Garajda olabilir. Hadi gidip onu çağıralım. Evet, evet. Baba, niye bu kadar uzun sürdü? Hadi gidelim. Ay, ne oldu? Araba bozuldu. Hadi ya. O zaman neyle gideceğiz? Ne? Piknik iptal mi? Merak etme, mağazaya gidip yeni bir araba alacağız. Çocuklar, araba seçmeme yardımcı olabilir misiniz? Tabii ki. Oo, ne kadar büyük bir araba. Baba, bu arabayı alalım mı? Bu araba çok pahalı. Başka bir araba bakalım. Kasalı traktör. Güvenli değil. Kamyon. Kamyon ile pikniğe gidilmez. Olmaz. Bu araba olabilir mi? Tekerlekleri ne kadar güzel.
Direksiyonu da çok rahat. Aynalar ayarlanabilir. Ben bu arabayı beğendim. Biz de. Evet. Merhaba, biz bu arabayı almak istiyoruz. Tabii ki. Sizden 4 para. 1, 2, 3, 4. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Hayatım, biz yeni bir araba aldık. Ne kadar güzel. Arabanın bagajı çok büyük. Burada durabiliriz. Biraz ileriye gidelim. Ben çok güzel bir yer biliyorum. Geldik. Ne kadar güzel bir hava. Evet. Dinozor.